Allah'ın dinine yardım edecektik. Ve bu Muhammed Suresinin 7. ayetinde var. Her kim Allah'a, Allah'ın adına, Allah'ın dinine, Müslümanlığa yardım ederse Allah da ona yardım eder, ayaklarını sabit kılar. Hazreti İbrahim kavmine geldiği zaman ne dedi? Ateşe atılacaktı, atılmadı mı? Kime tevekkül etti? Kime sığındı ya? Hele bir söyleyin. Es-Semi olan kimdir? Eş-Şehid olan kimdir? El-Aziz, İzzet'in tümüyle sahibi, her şeyi mağlup eden kimdir? Hükmünde mülkünde ortağı olmayan kimdir? Zatında, sıfatlarında, fiillerinde El-Vahid olan kimdir? Kimdir abi? Neden biz Kur'an'ı umursamıyoruz ya? Allah için kendinize gelin ya. Allah rızası için kendinize gelin ya. Kula kul olmayın. Demokrasi dini bir batıldır. Ben kimseden korkmuyorum. Kimseden de korkmuyorum. Ben yalnızca Allah'a ibadet emrek etmekle emrolunmuşum. Bugün bu çocuklar İslam'dan, Kur'an'dan hesaba çekilecek. Vallahi bütün şan ve şerefimiz Kur'an'dadır. Başka yerde izzeti aramayalım. İzzetin tümüyle sahibi Allah'tır. Öyle mi değil mi abi? Söyleyin. Bize yerden, gökten rızık veren kimdir? Ya kimdir? Ne oluyor bize abi? Ne oluyor arkadaşlar? Allah rızası için ne oluyor? Vallahi çocuklar okulda müşrik gibi yetişiyor.